Arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Aracımız doksan sekiz model enjeksiyonlu aracımız Kartal dışarıda. Bu kurtarıcılar geldi. E, araba sahibi dedi ki araba hararet yapmış falan. Ben baktım motor dönmüyor. Yani suyu almış e, gömleklere. Yani bir de ayrıca de sekmanları sarmış. Getir kardeşim. Bak buradan görüyorsunuz. Bu piston e, takılı kalmış. Yani sekmanlar büyük bir hararet yaptığından dolayı yani pistonlar içinde kaynamış. Hani adama anlatan adam anlatamıyor. Şimdi işte görsün videomuzda görsün yani. Şimdi bu motor kendi haline e, şeye girecek. E, Lektefe girdiği zaman sıfır motor yapılacak. Zaten bu arabanın yani daha evvel diyorlar motor açılmış falan, motor açılmamış. Açılan motor böyle olmaz yani. Bunu motorunu yapıp göndereceğiz. Gel abi. Bir de bu arabanın motoru da getir. Gel. Bu aracımız da doksan beş model Selex. Bir motor içini gösteriyor. Bu arabanın motoru da yapıldı. Sıfır motor yaptık Allah'ın izniyle. Arabamızı da çalıştırdık. Yarın arabamızı teslim edeceğiz. Şöyle gel kardeşim. Bir motor içini göster abi. Bir motor içini göster abi. Getir abi. Tertemiz vaziyette yapıldı. Denemeyi yaptık. Yağ kaçak falan, su kaçakları yok. Ee, kardeşimiz gönül rahatlığıyla binebilir. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın. Hep herkese iyi akşamlar.